Evet arkadaşlar, bugün babamla Minecraft oynayacağız.
Kur bakayım onu.
Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Videoyu uzatabilirsiniz bu gelene kadar. Hadi be. Evet. Baba sunuculara gir. Şu yatak işaretini oynayalım.
Tamam.
Dur ben de görüyorum. Tamam. üç, üç, iki, bir. Girdi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar uzatabilirsiniz buralara. Ben de sunucuya gireyim. Oo, babam da girmiş. Arkadaşlar ve bitti. Dur. Baba yanına geliyor. Baba geldim. Neredesin?
Buradayım.
Bak burada baba. Baba gel. O saklambaç modunu oynayalım mı?
Evet.
Neredesin sen? Tamam. Üç, iki, bir. Tıkla. Dur. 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 Geç, aynı yerdeyiz bak.
Hı hı.
İki, bir.
Bakalım saklanabilecek miyiz?
Evet. Oyuna başladık arkadaşlar.
Hı, tamam.
Ne olalım?
Kitaplık.
Taklit mi? Tamam.
Evet. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu gözlüklü benim babam. Mavi gözlüklü. Baba arkandayım. Aa, baba zıplıyorum, neredesin?
Ben de zıplıyorum. Tamam, yanındasın. Tamam hadi git.
Tamam baba gel gel gel. Kötü şey.
Koş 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 koş.
Aa baba arkada tam kitaplıklar var. Aa. Baba bak burası çok iyi.
Burada yakalarlar bizi ama.
Yok ya.
Gel buraya girelim.
Hani. Neredesin?
Burada hemen odanın oradayım. Odaya doğru girdim.
He. Beni görüyor musun?
Hı hı, görüyorum şuradasın.
Bak şuraya saklanacağım.
Tamam, sen de oraya saklan.
Bak oyun.
Evet.
Arkadaşlar şurada biri var. Ne olacak?
Evet.
Arkadaşlar babam şu anlık şuralarda bir yerde.
Çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Bir dakika on beş saniyemiz kalmış.
Ya da seni görebileyim değil mi?
Hı. Bir kişi daha elendi. Şuradasın, görüyorum ben seni.
Sen
Ben hemen karşındayım. Bak.
şu mu?
Evet, o benim.
Şuradaki.
Buranın kapısı da çok ufak. Buradan zor girilir.
Ama onlara göre aslında on, ona kadar.
Hı hı.
Bak arkadaşlar. Elimize kılıç geldi.
Kılıç niye geldi elimize?
Şu, onlarla savaşabilirim diye.
Hmm.
Ama onların daha iyi daha iyi kılıcı var ve daha iyi zırhı var.
Şu anda kılıcımız görünmüyor aslında değil mi elimizde?
Evet. Hayır. Galiba görün gözüküyor.
Hı.
Gözüküyor.
Bence de görünebilir.
Evet. Arkadaşlar bu bir saklan.
Bizi tahminimce çok zor bulacaklar. Çünkü buradan kapıdan girmesi gerçekten gizli bir yer.
O ben ben arkadaşlara gösteriyorum.
O bak birini kovalıyor. Orada ben görüyorum.
Hmm.
Bize doğru geliyor. Şurada.
Yaklaşıyorlar bakalım.
Evet. He.
Bir dakika elli saniyemiz kaldı. Kazandık gibi.
Evet.
Ama dur bakalım, biri yaklaşıyor. Adını görebiliyoruz.
Aa, evet.
Ama uzaklaştı.
Evet, şu anlık uzaklaşıyor. Bak camdan şu anlık onu görebiliyorum.
Hı hı, yaklaştı. Yine uzaklaştı. Bir buçuk dakikamız kaldı.
Evet. Evet orada ben de gördüm. Bak şu anlık yaklaştı.
Çok yaklaştı.
O.
Dur bakalım.
Dibimizde.
Evet, çok heyecanlıydı arkadaşlar.
Oo gitti. Gitti.
Arkadaşlar çok heyecanlandık.
Evet biz ben de.
Bize baktı baktı ve bizi göremedi.
Evet. Neden kılıçta aramadı acaba değil mi? Bir yerde vursaydı denk getirirdi. Değil mi baba?
Evet, belki farklı görmemiştir bizi.
Evet herhalde burada yok demişti ya.
Büyük ihtimalle kazandık. Çok iyi yer bulmuşuz kendimize.
elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört. İşte arkadaşlar oradan bakabilirsiniz bak. otuz beş saniyemiz kaldı.
Son on saniye kala yerimizden çıkıp koşabiliriz onlara doğru. Zafer koşuşu yapabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Evet onlar bir de bizim kazandığımızı görür.
Evet, bir kişi daha bak. Bizim yanımıza gelen tarafından öldürülmüş.
Evet. Dur.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
on üç, on iki, on bir. Koş koş koş.
Yok, koşmaya gerek yok. Böyle camdan da bakabilirim onlara. Buradayım, buradayım, buradayım deyip
Merhabalar. Ne? Zafer.
kazandık.
Evet. Hala gelmiyorlar. Ya oraya çıkamamışız o listeye.
Ne yapıyoruz? Hiç ellemedim.
Farklı bir tura geçeceğiz. Bakın.
Bakalım.
Bu kitaplık iyiymiş değil mi?
Evet. Evet. Buradasın ne Poyraz?
Ne?
Yine aynı yerdeyiz.
Evet.
Koltukta.
Ne olacağız şimdi?
Kitaplık.
Kitaplık mı yine?
Kitaplık.
Tamam.
Evet ya, kitaplık iyi bence değil mi?
Bir bakalım.
Domates kazanı da vardı ama ben domates sevmiyorum. Arkadaşlar siz seviyor musunuz mu? Ben sevmiyorum.
Zıplıyorum.
Ben de zıplıyorum. He, gördüm seni. Baba.
Gördün mü? Tamam.
Seni, seni takip.
Hala zıplıyor musun?
Ben senin bir arkandayım.
Hani kimse yok arkamda.
Baba. Hey, arkana bak.
Ben buradayım.
Bak. Ben buradayım.
Hayır Poyraz, o ben değilim.
Baba. Bak. Bu değil mi?
Dur dur dur, gelecekler gelecekler. Yer bulamadım, yer bulamadım.
He, bak. Ben yer buldum.
Kendime yer bulamadım.
Orası senin yeri de iyiymiş.
Çok hızlı başladı. İyi bir yer bulamadım kendime.
Mavi bir evde misin sen?
Turkuaz.
Mavi tahtada ev.
Hı hı. Geliyor geliyor yanıma. Aha, karşımda da biri var.
O ben değilim. Aa, benim de üstümde biri var. Sen galiba bi- benim bir üstümdesin değil mi baba?
Evet, o karşımdaki de aynı şeyde çıktı. O karşımdaki oyundan ayrıldı. Buraya nasıl çıkmış acaba? Oraya çıksaydım keşke. Geliyor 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 yanıma.
Benim şu anlık yanımdan geçti.
Geliyor.
Aa baba. Aa.
Yakalandım.
Babam yakalandı.
Keşke arka tarafa geçseydim.
Arkadaşlar ben babamı görebilirim. Babamın adı Poyraz o. Bakın arkadaşlar orada babam. Baba bak, ben seni gördüm.
Evet.
Bir olan birini gösteriyorum. Risk atmaya değer. Risk. Çok iyi. Risk atmaya değmezmiş. Tamam.
Şu
Baba senin olduğun yere geldim. Aynı hızda koşuyor. Baba. Aa vurdu. Aa birisini gebertti. Baba. Benim şu anlık bir yanımdasın. Baba senin o saklandığın yer. Dur.
Ha.
Dur. Babam şu anlık bana bakıyor mu? E bak şuradayım ben. Baba beni mi öldüreceksin?
Hayır, ben burada durdum. Tüh, ama çıktı yukarıya. Ben çıkacaktım yukarı.
Aa öldüremedi.
Ben çıkacaktım buradan yukarı, kimse yokmuş gibi. Koruyacaktım. Anladın mı?
Zaten adam belli edemedi. Baba bir yanımdasın.
Evet.
Bak. Vuruyormuş gibi yap. Tam içine.
Kimse görmez zaten.
İnebilirsin. Bakabilirsin baba. Öyle değil mi baba?
Gerizekalı gelmesin ya.
Yok yok.
Şuraya kadar yakalayamıyorlar.
Şu anlık dibimde dolaşıyor sıra halinde. Arkadaşlar bu benim ilk Minecraft oynama videom değil mi baba?
Evet. Tamam.
Arkadaşlar artık bitsin mi video?
Evet, çok uzun olacak yoksa.